İştahın çekmediyse başka bir şey hazırlayayım sana.
Hı?
Yemiyorsun diyorum.
Biz size iki kahve yapıp gönderelim reis. Müsaadenle.
İyi olur Fahri.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Şahin'e. Buyur gel. Otur.
Evden geliyorum.
Biliyorum.
Tipiyi bıraktım.
Nasıl durum?
Senden daha iyi. Neyin var?
Şahin'e bu ara herkesin durumu benden iyi.
Herkes deme de anlat hele. Mevzu ne?
Ben insanlara güvenmekten ne zaman vazgeçeceğim ha? Ne zaman, ne zaman?
İnsan olduklarını anladığın gün vazgeçersin herhalde.
Ne demek o?
Allah'tan başkasına kim güvenmiş de hüsrana uğramamış Hızır'ım?
Ya eyvallah, tamam. Tamam da biz de insanız da. İnsan güvenmeden, inanmadan, sırtını yaslamadan nasıl yaşar?
Sırtından vurula vurula.
İçimi ferahlattın Şahin'e. Sağ ol.
Yine kim yıktı güvendiğin dağları?
İnşallah yanılıyorumdur.
Şüphen kimden?
Bu tufan bana hainlik yapar mı?
Yapar mı? Yapar. Geçen bana uğradı. Bir dertleşmeye çalıştı ama bir şey yoramadım dediklerine.
Ne dedi sana?
Sen nasıl dayanıyorsun evlat acısına? Ben olsam dayanamazdım dedi. Bu Tufan'ın oğlunun bir şeyi mi var? Niye durduk yere böyle bir konu açtı? Hiç anlam veremedim.
Şifa olsun.
Eyvallah.
Bir zamanlar sevdiğin, güvendiğin insanlardan şüphe etmek çok acı. Ne yapacağını bilemiyorsun.
Sen her zaman ne yapacağını bilirdin be Hızır. En sevdiklerin de olsa inandıklarının uğruna kardeşinin, yeğeninin ölümünü göze almış bir adamsın.
Artık ya kaybetmek istemiyorsam?
O zaman kazanmak istemekten vazgeç.